Sahaya çıktığımızda lider ve moralli bir takıma karşı oynayacağımızı biliyorduk. Biz de kazanmaya ihtiyacımız vardı. Kazanmak için sahaya çıktık. O maçın tamamına baktığımız zaman bütün oyuncular elinden geleni yaptığını düşünüyorum. Oyunun iki taraf için anlayış olarak kazanmaya dönük olduğu için bazen gitgelli oyunlar oldu, bölümler oldu. Öne geçti iki defa, biz yakaladık. Daha sonra öne geçtik. Bir penaltı oldu. Arkasından beraberlikten sonra son dakikada yediğimiz duran top sonrası, yani bütün oyuncular orada olmasına rağmen yüksek toplarda etkili olmamıza rağmen duran toptan ilk defa gol yedik, yani böyle dönen topta. 4-3 içeri girmeyi düşünürken 4-3 mağlup olarak ayrıldık. Deplasmanda olan bir takım olarak 3 tane gol bulmak, 4. 5. pozisyonu da bulmak bir avantaj. Burada artılarımız var. Ama 3 tane gol yedik. Yine duruş hatalarından verdiğimiz pozisyonlar var. Özellikle taç ve faullerde rakibin çabuk oyununda pozisyon almada sıkıntımız oldu. Öyle de gol yedik. Duran toptan gol yedik. Yani bunlar üst seviye takımlarda eksik olmaması gerekiyor ama oyuncuların maç tamamına bakarsak elinden geleni gayretini ortaya koyduğunu düşünüyorum. Hepsine de teşekkür ediyorum emekleri için. Umarım ki devam ettirilir. Tabii üzgünüz, kızgınız. Şanssızlığımız da var. Yani son dakikada bu şekilde bir gol yemek de tabii ağır oluyor bizim için. Önce şunu söyleyeyim. Yani biz bir kadro oluşturmaya çalışıyoruz. Yani ideal 11'i bulmak istiyoruz. Sezon başından beri, yani daha doğrusu benim geldiğim dönemden beri göbekte sıkıntılarımız oldu. Orada da oynayan oyuncularımız da geç gelenler, hazır olmayanlar vardı. 2 maç, 3 maç üst üste oynatamadık yani. Arsen Bakatov vardı, 2-3 maçta oynuyordu. Onu kaybettik. Serdar işte o da sezona hazırlık dönemi geçirmeden geldi. O da zaman zaman sakatlık geçirdi. Bugün oyunun son bölümlerinde kramp girdi. Zaten sarı kartı vardı. Belki o değişiklik yapmasak acaba ne kadar taşıdı bilmiyorum. Yine Eren'in o tam atış anında elini kaldırdı. Gerginliği var. Belki bir pozisyonda deseydi daha iyi olabilirdi. Bunlar da bir talihsizlik yani o pozisyonda gol yemek. Takıma baktığımız zaman bütün oyuncular savaştı. Ama değişiklik yapmayı gerektirecek eksik oyuncu, ön tarafa bakıyorum. Edin Visca'nın da bir arkasında gerginlik var. Simon Banza olağanüstü çalıştı. Top tutma olarak kenarda Tony Nwakaeme gayet iyiydi. Yani o yaşına, o şeyine göre oyun temposu gayet iyiydi. Yani çıkarayım diyorum. Yani top tutan, iyi çalışan. Simon Banza, bir de Edin Visca'nın yerine de zaten şeyi aldık. Deniz Draguş'u aldık. Dolayısıyla orada bir değişiklik. Ortada bir Ozan Muhammed Çam vardı. Muhammed Çam güzel oynadı, çok iyi oynadı. Ancak yoruldu. İşte zamanı oynayalım dedik, Umut'u koyduk. Bir oyuncu daha koyup süreyi bitirmeye çalıştık. Çünkü geride kalmıştık. Ama yediğimiz gol, ben tam karambolü görmedim. Herhalde kendi kalemize attık gibi söylendi. O da bir şanssızlık. Yani genç çocuk, o da genç takım oyuncusu. Stoperde eksik sorunumuz var. Zaten Mendy ile Lünü orada kaldı. Üçüncü oyuncu da Ali. Bir de yine orta saha oyuncumuz var, Salih. O da genç takımda. Ama bu golleri değil de başka gol yeseydik o kadar üzülmezdim. Çünkü çok hata yapmamamız gereken pozisyonlar bunlar. Yani yerleşirken top vurdu, seken top ki biz duran toptan gol yemeyen bir takımız. Ve onları da iyi yapmamıza rağmen bugün olmadı. Oyun olarak gitgelleri oldu. Onu da kontrol etmek gerekiyor. Ya bu konuda zaten mesafe alsak buralarda olmazdık. Yani biz başta yani hücumda gol kaçırırken de işte geride de gol yerken şimdi deplasmanda 3 tane gol attınız. Rakibi kontrol altına aldığınızda çıkarken top kayıpları yapmazsanız belki 4'ü 5'i de bulabilirsiniz. İyi taraflarına bakıyorum. Bütün oyuncular savaştılar. Böyle devam etmelerinden yanayım. Ve buradan da bir 11 yapmak durumundayız. Buna da takviye yapmak durumundayız. Bizim için söylüyorum. Tabii rakip de kullandığı oyuncuları bir kısmı sakat da olsa oynarken sağlamdılar. O koydukları da zaten oyuna katkı yapacak oyuncular. Yani biz de koyduklarımız da genç takımdan oyunculardı yani. Bizim de sıkıntımız o.
Evet.
Ama şunu söyleyeyim, ben evet sağa doğru hakeme doğru gittim. Tacın atıldığı yeri söylemeye çalışırken yan hakem onu gördü ama önündeki kartlık pozisyonu, rakibin kartlık pozisyonu, tacı yanlış görmeye düzeltmedi. Yani benim nasıl oradan gördü? Yani şu maçta sarı kart gören ben oldum. Hakemle ilgili de konuşmayayım çünkü daha önce de konuşuyordum. Şu anda hakemleri düzeltmek durumunda olan ben diyeyim. Zaten yetkililer her gün konuşuyorlar. Her gün işte filler çekişiyor, çimler eziliyor hikayesi. Böyle de birlikte yaşıyoruz. Biz hakem hatasından çeken bir takımız. Çünkü onu ben söylemiyorum. Sadece hatırlatmak istiyorum. Okan Hoca da söyledi. Fenerbahçe de söyledi. Bütün takımlar bizim hakem hatalarını bize oldu ki bu maçta o kadar bariz değildi. Golümüzü verilmedi. İşte penaltının ters verildi. Çok gördük ya. Ama bizim söyledim oyuncular, hakem de olsa, sağ, zemin, rakip ne olursa olsun biz futbol oynamaya çalışan bir ekibiz. Öyle bir takım yapacağız ve düzeleceğiz. Şu andaki Trabzonspor'a yakışmayan bir durumda taraftara söyleyecek bir sözümüz yok. Tek şansımız var bu futbolu devam ettirmek, iyi bir takım yapmak, eksiği varsa düzeltip yeniden ayağa kalkmak durumundayız. Hakemleri konuşarak işte şunlar bunlar oldu söylüyor, doğru değil. Hakemleri konuşanlar zaten konuşuyor. Eğer bariz bir hatası varsa o da görünür. Ama dedim ya, bu maçta benim kart görmem, o da ben hatta özür diledim. Yani biraz hatta şeyde pozisyonda girecek oyuncu vardı. Yine oraya terk ettim teknik alanı. Hemen tak diye gösteriyorsa helal olsun. Her maçta göstersin de. Kimin ne konuştuğunu ne konuşmadığını biliyoruz yani. Bu kadar basit yani. Daha oyun başında yıldırma anlayışları doğru değil. Zaten bariz pozisyonları siz de görüyorsunuz, biz de görüyor, VAR da görüyor.
Bizim daha önce var da görse yanlış görüyor. Pozisyonlar var, onları gösterse zaten çıldırırsınız. Onlara hiç girmiyorum. Takdir haklarını nasıl kullanırsa kullansınlar, devam etsinler yani. İşte söyledim, değişiklik yaptığımız zaman yani skor eğer son dakikadaki bu maçta oldu, Fenerbahçe maçında oldu. Oyuncu değişikliği yaptık o Fenerbahçe maçında. Taca attık, golü yedik. Bu maçta duran toptan gol yedik. Bunun tersi de olabilir. Şu anda bunu yaşıyoruz. Yani futbol bazen basiret bağlandığı zaman böyle sonuçlar çıkabiliyor. Şimdi bunu tabii bir şanssızlık olarak veya ne yapmamız lazımdı? Oyuncu değiştirdik kendisiyle geçen maçta işte daha fazla oyuncu, hatta zaman oynarken değişiklik, kenara gelirken bir oyuncu gol yedik. Bu sefer değişiklik yaptık. Hatta iki tane değişiklik yapmış olduk. Biri Serdar, biri Umut. Serdar'ı çıkardık, Ali'yi aldık. Muhammed Çam'ı çıkardık, Umut'u aldık. Golü yedik. Geçen maçta yapsak olur mu, olmaz mı? Bunlar hep konuşulacak şeydir. Yaşanacak şeylerdir. Futbolda böyle bir şey. Yani bu maçta, Fenerbahçe maçında, geçen hafta da Kasımpaşa maçında attığımız gol 81'de Kasımpaşa maçında uzatmalarla beraber 15-16 dakika oynadı. İki defa kalemize geldi. Biri attığımız korner sonrası, bir de yediğimiz goldeki yerleşik savunmada yediğimiz gol. Takımın sonuçlarının kötü gitmesi de takım üzerinde oldukça stresini fazla yapıyor. Bu her takımda yaşanacak bir hadisedir. Büyük takımlarda da oluyor. Bizde de bu yaşanıyor. Ama oyun arzusu, hırsı olarak iyiye gittiğimizi düşünüyorum. Oyun olarak da olumlu taraflar var. Hücuma çıkarken, top kullanırken mesela ilk yarıda biraz çok uzun top attık. Pas yaparak çıksaydı daha iyi olabilirdi. Zaten o duruma tam gelmediğimiz için sıkıntı var. Ama bugün Galatasaray gibi yerleşik bir takım, birlikte oynayan, sonucu alan, moralli olan takıma karşı da bir oyun oynayıp da eksikleri görmemiz bir avantaj. Zaten elimizde kalan başka bir şey yok yani. 3 puan kaybettik. Konum olarak iyi değiliz. Ama bu maçta 3 puan alsaydık oyunla beraber çok daha büyük bir ivme kazanabilirdik. Ama yine de oyundan vazgeçmemek lazım. Takım oyunu oluşturacak bir ekibi ortaya çıkarmak durumundayız. Sonuçların geleceğini düşünüyorum. Zaten başından beri, geldiğinden beri söylüyorum. Önce de söyledim yani her türlü sonuçtan bağımsız kendi oyununuzu, oyuncu karakterinizi ve yeteneğinizi koymak durumundasınız. Bu sizi bir yere getiriyor. Şimdi baktığımızda işte oynayanlar var. Kimler daha iyi, kimler daha eksik, nerede eksiğimiz var onları daha iyi değerlendiriyorsun. Yani şimdi biz daha önce golde sıkıntı çekiyorduk. Bugün 3 tane attık, 4-5 tane. O golleri niye kaçırdık? Geride niye bu golleri? Onları düzeltirsiniz yani. Düzeltmek istiyorum. Ama bunların hiçbirini yapmazsanız neyi düzeltme şansınız var? O yüzden ama bu da demin de soru da geldi. Hatalar da az olmalı. Hatalarımız da var. Yani şimdi top ayağımızda verirken, rakibe uzak dururken, baskıyı yanlış yaparken, yani penaltı mı değil mi ayrı konu ama o pozisyona bile maruz kalmaması gereken üçüncü pozisyon yani penaltı pozisyonu. Keza duran topta kafaya çıkıp seken topta kendi kalemize attı, ben görmedim ama kafayı bile vurdurmamamız gerekiyordu. Yani çünkü yerleşikti, son dakikada olan pozisyon.
Taç oldu. Rakip biraz daha gerideydi. Önden attı. Çabuk devreye girmedik. Orada pozisyonda olsak o pozisyon olmayacak. Ondan sonra 4 tane oyuncu arkaya atıldı bir koşuyla ki hız olarak Barış olsa bir şey demezdim ama Mertens'in sızdığı pozisyonda oyuncumuz gidemedi. Eksiklerimizi biz düzelterek daha iyi olabiliriz. Bugün iyi tarafları saygıyla karşılıyorum. Oyunculara da teşekkür ettim ama dikkat, son dakikada gol yememek veya oyun başında önce çekinerek oynamak, bunlar eksiklerimiz. Bizim eksiğimiz olmasa zaten bugün daha olumluydu. Geçen maçta da iyiydi. Geçen maç mesela kazanılması gereken maçta 2 puan kaybettik. Bugün beraber kalabilirdik. Git gel bakımından pozisyonları fazla olan, futbol adına çok konuşulacak konular olan bir maç oldu. Onun için futbol zaten göze hoş gelen bir oyun olmalı. Ama tabii biz kazansaydık Galatasaray üzecekti. Biz sevinecektik. Şimdi tam tersi oldu. Biz hem üzülüyoruz hem kızıyoruz. Eksikleri daha nasıl düzeltiriz diyoruz. İşte 3 puan da önemli ligimizde. Yaşıyoruz bunları. Yani buna benzer pozisyonlar. Şimdi bu kaçan gol pozisyonu karşı karşıya. Buna benzer kaçan pozisyon değil ama final paslarında atılamayanlar da yaşadık biz. Bunları yaşıyoruz. Bu demin dediğim gibi zaten bunlarda biraz daha kalite olarak ve beceri olarak öne çıksak şimdi yerimiz farklı olacaktı. Üzülüyorsun, kızıyorsun. Ya aynı kaçan gol gibi yediğimiz golde de aynı. Yani benim için hiç fark etmiyor. İkisi de gol nihayetinde. Birinde yediğimiz gol basit ve hatalıysa düzeltmek durumundayız. Burada da böyle yakalanan pozisyonda iyi tarafı o pozisyona girmesi. Ama bunu daha fazla girip golle sonuçlanması gerekiyor. Bugün mesela özellikle ilk yarıda çok iyi geldi. Kenarları iyi kullandık. Ortalarla buluşturduk. Yani oraya sızmalarımız iyiydi ya. Oyun olarak iyi şeyler yaptık. İkinci yarıda da bunlar daha fazla olabilirdi. Çünkü skor Galatasaray'ın için beklenenin dışındaydı. Biraz sakin kalıp iyi kullanabilseydik daha da fazla, fazla pozisyon bulabilirdik. Ama Draguş'un olayı hem kendi adına hem benim adıma yani üzülecek bir durum. Şimdi tartışılır duruma düşüyor oyuncu. Onlar için tam çıkış yolu olacak bir maçken olmadı. Mesela Ozan 2 gol attı. Belki bir tane daha atsa veya gol pası verse, sonuçta iyi gitse o da yeniden bir kimlik bulacak. Takımdaki bu travmaların da sebebi biraz o. Yani şimdi Draguş'un yetenekleri var ama beceri ve yetenek sonuçlanmadığı zaman kendine olan inancını ve güvenini de sarsar. Bu sefer zorlamalar da hatayı getirir ki öyle olduğunu düşünüyorum. Çok net pozisyondu çünkü. Öncelikle şunu söyleyeyim. Kadro dışında kalan, kadro dışı diye bir şey yok. Yani onlarla mukavelesi bittiği için seneye devam etmeyeceğiz. Devre arasında veya daha önce gidebilecekse gitsinler. Zaten faydalanma durumu olmadığı için onların gitmesinde yarar var. Çünkü sayı azalttıkça eldekileri daha kazanma şansımız. Çünkü bir kadro oluşturmak istiyoruz.
Kalan oyuncu o oldu, bu oldu demek yerine mevcut oyunculardan takıma katkı yapan oyuncuları kullanmak istiyoruz. Burada mesela şimdi 4 tane oyuncunun dışında sakatlarımız da var. Savic uzun zamandır sakat. Okay da sakat. Daha önce Adana Demirspor maçında oynayan Hüseyin, Serkan, Arif üçü yok. Yani bir maç oynadı da ondan sonra üçü yok. Yani sakatlarımızda da öyle bir sıkıntı var. Draguş 2-3 maç oynadı. Antrenmanda çok basit bir pozisyonda kasıkta bir kanama oldu. O yok. Serdar yeni düzeldi. Onun da ayağında parmağına bastılar. Onu iğneyle uğrattık. Yani hafif çatlak var baş parmağında. Böyle sıkıntımız var. Alternatif olarak koyabileceğimiz oyuncu genç takımda Ali veya stoper. Yani yeri mevki itibariyle sağ bek veya stoper olacak. O var. Bir de Salih var, orta sahada oynayabilecek bir oyuncu. İki tane stoperimizin biri Mendy, Batista Mendy, biri de Luni oldu. Bunu zaman zaman geriye çekmek durumunda oldu. Yani üçlüye dönünce, yani rakip ikili forvet olunca Serdar vardı. Ali, Mendy, Lundstram oraya koymuş olduk. Elimizdeki oyunculardan bunların iyi olduğunu, kenarda olan birkaç tane oyuncu mevki olarak hücumda daha fazla sayımız var şu anda kullanabileceğim. Ama öndekiler Edin de, Tony Nwakaeme de, Banza da gayet iyiydi. Ama geride sayısal bir sıkıntımız var. Zaten o mevkiye oyuncu alacağımızı söyledik. Ortada ve hücumda da yine oyuncu var. Ama isimler üzerinde bir şey söylemek doğru değil. Transferden önce bu oyuncuların iyi oynayıp takım oluşturması önemli. Bu konuda da mesafe aldığımızı düşünüyorum. Yeterli mi? Değil. Yani sonuçlarla bunu besleyebilirsek o zaman devre arasındaki 3-4 tane oyuncuyla daha iyi bir takım oluruz diye düşünüyorum. Çünkü alternatif rekabet kendiliğinden gelir o zaman. Ya beni tanıyorsunuz. Kaçınıyorum, konuşmak istemiyorum. Kim ne dedi, ne demedi, arşivlere bakarsan kimler ne konuştu, şimdi ne konuşuluyor görüyorsun. Herkesin göz önünde oluyor. Benim oraya bir şey aralara girmek istemem. Federasyon başkanı, kulüp başkanları, hakemler, hakemlerin saha içinde davranışları. Bunlarla ilgili zaten kanaatimi söyledim. Genç hakemlere tabii destek olunması lazım ama eğer takımların başı yanıyorsa burası eğitim yeri değil ki ya. Yani yazık kulüplere yazık o zaman. Yani şimdi orada ikinci, üçüncü ligde hazırlarsın. Çünkü bir de işin o tarafı var. Onun için hakemler konusuna ben girmek istemiyorum. Çünkü biz takım oluşturmaya, hakeme ben söyledim oyunculara. Güzel bir saha var, güzel bir ambiyans var, taraftar var. Hakem ve rakip ne yaparsa yapsın oyununuzu oynar. İtiraz yok ama zaman zaman tepkilerimiz oldu. Benim de oldu ama oyun devam ediyor. Onun için oyuncularımız çok etki altında kalmadan ki sinirlenmesine rağmen oynamaya çalıştı. Bu güzel bir şey. Ama ilk bölümde, ilk 10-15 dakika bölümde bir şey rahatsızlık olduğunu hissediyorum. Çünkü güvenmiyorlar. Bu çok kötü bir şey yani. Oyuncuların hakem için haksız bir karar vereceğinin endişesi doğru değil. Futbolcular sahada futbol oynaması lazım. Onun için ben burada federasyon başkanı ne diyor, kulüpler ne diyor, nasıl oluyor? Türk futbolla ilgili bir şey söylemek istemiyorum. Çünkü Trabzonspor'un şu anda düzelmeye, Yeniden güçlü olmaya ihtiyacı var. Bu sadece Trabzonspor için değil, Türk futbolu için. Rekabetin iyi olması için iyi bir Trabzonspor'un asli olan yerinde olması gerekiyor. Biz de şu anda onunla cebelleşiyoruz. Yani kendimizi oralara, yukarıya, futbol adına bugün işte güzel şey söylüyorlar. Arkadaşlar teşekkür ediyorum oyun için güzel şeyler söylüyorlar ama o bilet beni de tatmin etmiyor. Yani ben bu maçı alsam da tatmin etmiyor. Çünkü bulunduğumuz yer ne bana, ne takıma, ne camiye yakışan bir yer değil. Onunla uğraşıyoruz. Onu düzeltmek durumundayız. Kendimizi bırakmadan, pes etmeden yeniden ayağa kalkmalıyız. Çünkü bugünleri iyi hatırlamak lazım acısıyla. Çünkü ileride de buraya düşmemek için daha çok çalışmaz. O zaman konuşuruz. Hakemlerin yanlışları, saha dışı olaylar var. Ülkemizde zaten olan bir şey. Onun yeni bir şey değil.
Teşekkürler, iyi akşamlar.
Tamam, teşekkür ederim. İyi akşamlar.